Günün sürprizi ne? Olunca görürüz. Emricim, neyin var? Ben gidiyorum diye mi üzülüyorsun tatlım? Tuğçe bana hiç bulaşma ya. istesem. Yo hiç kasmadım mı oğlum. Ne bileyim rezil ettim kendimi de. <laughs> Kimin rezil olacağı belli olmaz. Ne? Ne diyorsun oğlum bilmece gibi? Yok bir şey. <laughs> istediğin oldu mu? Sen niye hala buradasın ki? Eşyalarını toplaman gerekmiyor mu senin? Abla boş ver ya, bulaşma. Geber inşallah, geber. <laughs> Sana rahibeler okulunda başarılar tatlım. <laughs> Ablam ben ne de küs. Merhaba Peri. Selam. Can ya, sen Peri'yi alsan da biraz da başlamasın. Bana çok uyar. Niye abla? Bura canın sıkılmasın. Hadi gidelim. Hadi. Peki. Dün gece söylediklerine ciddi miydin oğlum? Oğlum çok sarhoştum ya. E Selin'e aşık olduğunu söyledin. Hiç hatırlatma bile, hatırlatma bile ya. Rezil oldum kıza. Ya ciddi miydin değil miydin be oğlum söyle. Oğlum niye bu kadar peşinde kovalıyorsun ki? Dün de oldu bitti işte bırak peşini. Belki ayık kafayla duymak istiyorum oğlum. Allah Allah. Doğruydu. Sen? Sen iyi misin? İyi değilim tabii. Dün gece show yaptım. Kusura bakma. Önemli değil. Ben bu kadar etkileneceğini düşünmemiştim. Ben de düşünmemiştim. Ama neyse. Eğlenmene bak, takılma. Yemedim. İyi eğlenceler size. Ne diyordun burası? Ha? Bir dakikaya geliyorum. Dur! Ne oldu? Kıyamadın mı kendine? Emre çok kötü. Ben sana dedim. Gerek yok dedim. Kendini zorladın. Her istediği şey ben gideyim. <laughs> Bu iş bugün burada bitecek. Ali bak anlıyorum acı çekiyorsun. Ama bence zorlama. Hadi ya. Niye geldin o zaman bugün? Belki ben de bana meydan okumasına dayanamıyorumdur. Devamlı neden benim uçurumun kenarını sürüklemeye çalışıyorsun? Ben yapmıyorum. Kendin yapıyorsun. Ben sadece izliyorum. Dışarıdaki çocuk senin için acı çekiyor. Evet biliyorum. Ben de onun için üzülüyorum. Hatta gerçekleri bilmesini istiyorum. Doğru insanların yanında üzülmeli. <laughs> Doğru insanlar. Sen vicdansızsın. Şimdi bana pişman oldum vazgeçtim de anlarım. Ama böyle gözün kara, kimseden korkmam, ayakları yapma. <laughs> Seyret o zaman. Bugün bu videoyu sadece Emre değil, herkes izleyecek. Ali! Ali! Ali hadi yapma! Yapma! Kes sesini! Kimse benimle uğraşamaz. Sen kimin aşk attığını sanıyorsun ya? İnandım tamam. İnandın. Bak şimdi herkesi buraya çağıracağım ve burada hep beraber izleyeceğiz. Hayır. Görecekler. Hayır. Görecekler. Hayır. Buraya bakın. Hayır. Buraya bak. Hayır dedim. Görecekler. Bakın buraya. Ruh. Ali. Tamam. İstemiyorum. Kimsenin görmesini istemiyorum. Sakinleş. Ver onu bana. Ver ha, şunu. Hayır. İspatladın kendini tamam yeter. Tamam değil ver şunu. Bitti. Bitti. Benimle oyun mu oynuyorsun? Özür dilerim. hiçbir hiçbiri olmam. Tamam. Kendini suçlama. Benim hatam. Bana ne yapmaya çalışıyorsun sen? Bilmiyorum. Tamamızı yakarak anlaşabiliyoruz biz. Tamam bırak, bırak. Yapma. Bırak. Daha sakın beni deneme. Yapma. Gerçekten yapma.